Spread nedir? Döviz çiftlerinin veya paritelerin alış fiyatı ile satış fiyatı arasındaki farka spread denir. Alış-satış fiyatları arasındaki fark pip cinsinden ölçülür. Pip bir paritedeki en küçük fiyat değişimidir ve çoğu paritede dördüncü basamaktaki değişikliği ifade eder. Forex piyasalarında işlem aracılığı sunan aracı kurumlar arasında ve üründen ürüne farklılık gösterebilir. Spreadler piyasadaki likiditeye bağlı olarak gün içi değişkenlik gösterebilir. Dinamik spread olarak adlandırılan bu spreadler likiditenin yüksek olduğu saatlerde daralabilir, likiditenin düşük olduğu saatlerde ise genişleyebilir. Bazı aracı kurumlarda sabit spread uygulaması da bulunmaktadır. Aracı kurumlar forex piyasalarında yapılan işlemlerden genellikle komisyon almazlar. Elde ettikleri gelir bu spread oranlarının içerisindedir.